Kardan adam yapsak senle. Oyunlar oynasak. Sanki gittin uzak ülke ona ula bu ne? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kar ülkesi yoga yapacağız.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız şunun güzelliğine Elif? Biz neye başladık? Lego serilerine başladık. Hemen şöyle kutusuna bir bakalım Elif. Sonra da Elif bunu açsın ve yapmaya başlayalım. Bakın arka tarafı da şöyle. Ay Elif bunun içinden var ya, bakın şunlar da çıkacak. Ne çıkacak Elif, ne bunların adı?
Ee, şey bu bunların Kristof, Geri, Elsa, Anna, ee, Olaf.
Kristof. Evet. Evet arkadaşlar hepsi çıkacak.
Bu da Elsa.
Şimdi hemen o zaman açalım bakalım kutumuzu. Hemen arkadaşlar bantlarını çözdük ve kutunun içinden. Bakın böyle e, poşetler çıktı ve üstlerinde numaralar var. Çok önemli çünkü biliyorsunuz bu legolar bayağı bir zor yapılıyor. Bu beş numaralı paket arkadaşlar.
Arkadaşlar ben piştim piştim.
Maalesef hava o kadar sıcak ki bu beş numaraydı arkadaşlar. Dur Elif bir dakika. Elif'in elindeki bir numara. Önce bunu yapacağız arkadaşlar. Ama şöyle göstereyim size bakın. üç var. Şu altı.
Yedi.
iki, yedi yok galiba anneciğim. dört. altı tane paket var arkadaşlar. Şu ne peki? Bu ne?
Aa, bu ne?
Ha, bu da kitapçığı. Buna bakacağız. Doğru. Bu çok önemli. Bunu al. Şimdi arkadaşlar diğerlerini koyalım. Bir numaradan başlayalım bakalım. Arkadaşlar kitapçığın içinden bakın böyle neler çıktı biliyor musunuz?
Sıfır,
Bir bu çıktı böyle.
yedi,
iki, üç, dört diyor.
dört.
Galiba hepsi, bakın bu bir. Bir dakika Elif. Yani yine bunlar kitapçıklar da numaralı çıktı arkadaşlar. Birinci paketi bu kitapçıkla yapacağız. iki, üç, dördü bu kitapçıkla yapacağız. beşi bu kitapçıkla, altıyı da bu kitapçıkla yapacağız. Bu neymiş Elif? Bunlar da stickerslarımız. Bunları en son yapıştıracağız. Bakın şu balkon detaylarında falan stickerslar var. Onları yapıştıracağız.
Anne, ben kendim yapıştıracağım. Böyle istediğimi yapıştıracağım.
Tabii tabii. Hayır olmaz. Buraya uygun. Bunu bozamayız. Şimdi böyle bunları da kaldırıyorum arkadaşlar ve şöyle birinci kitabım, stickerslarım ve birinci poşetim. Aç bakalım Elif poşeti.
Sana bir şey diyeceğim.
Şuradan açıyoruz. Aç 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 Elif, hızlı ol hızlı ol, sabırsızlanıyorum ya. Aç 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 aç. Ay yine mi bir sürü paket, yine numaralar falan arkadaşlar, bu ne? Çok zor. Şimdi arkadaşlar biz biraz başlayalım çünkü bu e, hepsini tek tek çekmeyeceğiz tabii.
Nereden açılıyor bu?
Bakın böyle bir dakika Elif, şunları bir dur anneciğim, hemen yırtma bir tane. Çünkü sırayla gideceğiz. Çünkü arkadaşlar uymamız lazım buradaki kurallara. Hangilerini açıp açmayacağımızı bilmiyorum. Galiba bunları en son açacağız bence Elif. Bakın şu kutu falan var.
Evet.
Şu an bakın şu büyüklerle işimiz. Buradan başlayacağız. Biraz başlayalım sonra yine devam edelim.
Bakın arkadaşlar nasıl yaptığımızı kısaca göstereyim başladığımızı. Şöyle siz başlayacaksınız. Bir burada gösteriyor. İki. Bakın şöyle biz birinciyi yaptık. Şimdi her şeyi çekmiyorum tabii ki. Böyle biraz ilerleyelim. İlerledikten sonra bakalım yine bakalım Frozen'ımızın evi nasıl?
Ya yapamıyorum.
Biraz tabii ki sert oluyor arkadaşlar. Elif beş yaşında. Birazcık birbirimizin yardımıyla yapıyoruz tabii. Bakın şimdi şuradayız. İşte ay bu galiba kapı mı?
Anne.
Nereden başladık acaba biz?
Anne.
Bakın arkadaşlar buradayız şu anda. Efendim.
İki de bu da çıkabilir mesela.
Evet bakın burada bir sürü parçamız var arkadaşlar. O kadar kolay değil. Video çok uzun olmasın diye hepsini göstermiyorum. Siz böyle biraz hızlandırılmış şekilde görmüş olursunuz. Bakar mısınız?
Öpeceğim.
İşte biz bir kısmını tamamladık.
Öpeceğim.
Elif. <laughs> Elif o kadar çok sevdi ki. Arkadaşlar bakın şurayı yapmışız. Şu buzlu yerler var ya, tam dört tane olacak bunlardan. Ve bir tanesi işte bakın burada oldu. Muhtemelen bunlardan daha bir sürü yapacağız ama şu an sırada şöyle bir şey var arkadaşlar.
Anne ben bir tane bir şey buldum.
Şuraya devam ediyoruz bakın. Evet anneciğim işte tam onları yapacağız şimdi. Hadi bakalım. Bakın işte böyle şuradan başladık. Şimdi stickers yapıştıracağız.
Arkadaşlar bu arada ben onu, onu ben buldum.
Evet Elif yaptı. Şimdi stickers yapıştıracağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Şunu şuraya koyacağız şöyle. Tamam mı? Şimdi buna bir stickers. Hangisi Elif?
Bunu, bu.
Şu, evet. Hadi çıkar onu bakalım.
Bekle.
Çıkar onu hemen. Bu nereye yapıyoruz acaba biz ya şu anda? Burada nereye yapıyoruz arkadaşlar? Şu an bilmiyorum açıkçası ya. Tam böyle anlaşılmıyor.
Anne aldım.
Tamam. Bak tam bunun gibi yapıştırman gerekiyor.
Böyle mi?
Bakıyorum. Evet, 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 evet. Tam olarak oraya isabet ettir. Bakın arkadaşlar şuraya da şu küçükleri yapacağız.
Anne nasıl?
Ondan sonra da tamamlanacak. Elif nasıl gidiyor sence?
Çok güzel.
Bence de biz bu Lego Friends Disney'in Frozen'ı çok beğendik. Bakın arkadaşlar bunu yaptık ya böyle. Diyor ki bunu içine sokun diyor. Bu bence onun yatağıymış arkadaşlar. Yatak odası bakın burası. Şöyle görüyor musunuz? Elif yerleştiriyor şu anda.
Bir dakika takamıyorum.
Olsun. Şöyle bakın.
Böyle mi?
Evet. Ay çok güzel olmadı mı bu?
Anne mesela ee, Elsa böyle yatsa, bak şöyle yatsa.
Elsa'nın yatağı. Elsa'yı hemen yapma. Evet. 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 Arkadaşlar yatak odasını yaptık ya. Şimdi ikinci katmış. Bakın böyle. Şimdi ikinci kata geçtik. Oda oda olacak.
Bir dakika ben aldım.
Burası yatak odası. Şimdi bunun üstüne bir stickers yapıştıracağız. Bakın şunu.
Aldım.
Bu da herhalde halısı mı acaba?
Anne.
Evet Elif, onu da morun üstüne yapıştıracağız.
Halısı.
Sonra da devam edeceğiz. Şöyle arkadaşlar bakın ikinci katın şu aşamasını yapıyoruz.
Anne böyle mi?
Bakayım anneciğim. Biraz daha yukarı sanki tam ortala. Çok güzel olacak ya, çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar Arkadaşlar çok güzel.
Elif şu an bayılmak üzere. Şuradaki detaylara bakar mısınız? Şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Yatak odası ya. Üste bakın. Şu kürenin güzelliğine bakın. Böyle bir kristal. Bu da böyle televizyonu gibi sanki arkadaşlar. Ya da işte ünitesi, masası, halısı.
Arkadaşlar şimdi geçiyorum. Anne geçeyim mi?
Ay harika. Evet, diğer sayfaya geçiyoruz. Arka, bu tarafa annem böyle gidiyoruz.
Ha.
Oo, arkadaşlar şimdi pembelere geçeceğiz.
Bakayım.
Böyle yukarı doğru gideceğiz.
Buldum. Buldum.
Şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar hepsini buldum da.
Evet, Elif yapıyor şu anda. Arkadaşlar şurayı tamamladık, size göstermek istiyorum son halini. Bakın. Şöyle. İşte.
Ben ağacı diyek yapıyorum tatlım.
Çok güzel bir şekilde sanırım şurayı yaptık bakın. Şimdi arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Elif zaten şu kadar kaldı, bir numarada az bir şey kaldı.
Ağacı yapacağım.
Onu da tamamlayalım. Hemen iki, üç, dört, beş, altı hepsini yapalım. Ta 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 tam.
Arkadaşlar ben Elsa yapmayı çok istedim. Annem de izin verdi.
Bakın. Ağacını da yaptık arkadaşlar. Evet, şuraları yapıyoruz. Bakın köşeleri yapıyoruz şu anda.
Arkadaşlar ben çok Elsa yapmak istedim. Annem de izin verdi.
Evet, işte bizim canımız Elsa'mız.
Anne
Bu kutuda da ne varmış Elif?
Anne. O kutuda
Pelerini. <laughs> Evet.
beni bunu mu?
Elsa'nın pelerini. Arkadaşlar bu arada bu tarafı değil de şu tarafı yapmışız.
Takacağım.
Bakın.
Takacağım. Nasıl takayım ya?
Şu ağaç işte burada. Bakın.
Takılıyor.
Tam olarak bir numarada burayı yaptık. Şimdi diğer taraflara geçeceğiz. Elsa'yı da yapalım. İşte burada Elsa ve pelerini. Ve burada da onun sarayı. Ay Elsa'cık da düştü. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu pelerin Anna'nınmış. Dursun.
Anne bebeğini göster misin?
Bu çıktı bu birden ama bu ne oldu bilmiyorum.
Anne bebeğini göster.
Oh. <laughs> Öpücükler, öpücükler, öpücükler. Evet arkadaşlar birinci kitabı bitirdik. Şimdi hangisine geçeceğiz?
Evet.
Şu iki, üç, dört olana geçeceğiz ve iki numaralı e, poşeti alacağız. O da bunun içindeydi arkadaşlar. Açıyor musun?
Açacağım.
Elif ikiyi buldu. Hadi bakalım başlayacağız. Elif açsın, hemen yıksın. Ay, Anna ile başlıyoruz. Anna'yı yapacağız.
Yuppi.
Hadi.
Ay.
Elif. Evet, onu da atabilirsin.
Ne?
Şöyle yere atabilirsin. Böyle dök bakalım.
Açacağım.
Dök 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 dök.
Ay, anne şeyi.
Oo. Evet. <laughs> Anna'yı bul hemen. Şunu da atalım arkadaşlar.
Şeyi.
İçinde bir şey kalmasın.
Bacaklarına kafası.
Anna'yı. Şunu da açacağız sonra. Bunda da küçükler varmış arkadaşlar.
Kafası mı?
Böyle küçüklerde.
O kafası nerede?
Bak şurada işte. Ay. <laughs>
Kafası.
İşte sevimli Anna.
Ay onun ayakkabıları da var. Elsa'nın ayakkabısı yok. Eteği çok uzun ya.
Evet.
Ama keşke olsaymış çünkü o durmuyor. Onu böyle şey yapacağız. Heh, şöyle.
Bir yere takacağız.
Evet işte durdu durdu durdu. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Bence çok güzel oldu.
Bak. Anne bak onunki de esiyor.
Evet. Evet. <laughs> Pelerinleri esiyor arkadaşlar. Hadi o zaman biz şimdi arkadaşlar bakın burada ne yapacakmışız, şöyle devam edeceğiz bakalım. Arkadaşlar ikinciyi de yaptık. Bakın. Elsa ile Anna. <laughs> Çok tatlılar.
Bir dakika nasıl?
Geçiyorlar.
Ah, saçı düştü.
Bakın bakın buraya bakın. Bakın böyle bir yürüyen buzdan bir merdiven oldu arkadaşlar.
Saçı düştü ya.
Yani bu taraf arkaya dönecek.
Arkadaş.
Arkaya geçiyorlarsa böyle gidecek.
Anne en son saçı düştü.
Önemli değil anneciğim, takarız. Eğer isterlerse buraya gelecekler ve burada böyle bir mekanizma yapılmış. İşte iki numaradan bu ve Anna çıktı. Aa, Elsa. Elif, Elsa'yı mı taktın?
Bekle bunu da takacağım.
Bak.
Bekle bunu da takacağım.
Tamam, tak onu da bakalım.
Böyle.
Ya işte Elsa ve Anna.
Geçti ay.
Ay. <laughs> Çok güzel oldu.
Şimdi şöyle.
Şimdi üçe geçiyoruz arkadaşlar.
Gidiyorum.
Üçü açacağız şimdi. Aç bakalım Elif üçü. Ondan da karakter olarak Kristoff çıkacak arkadaşlar. Orada bakalım neler yapacakmışız bakalım. Ee, asansörlü o mekanizmalı yere devam edeceğiz şimdi.
Attım yere.
Tamam, Elif de açsın bakalım. Üç tane de neler çıkacak şöyle bir bakalım.
Açıyorum.
Bunlar da yedeklerimiz arkadaşlar.
Açıyorum.
Ay yavaş anneciğim, düşmesinler. Çok minikler çünkü arkadaşlar, o kadar minik ki.
Arkadaşlar bunu da yere atayım.
Evet. Şimdi bak sen Kristoff'u yap.
Kıyıp.
Hadi bakalım.
Hop.
Devam devam devam. Ta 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 ta. Arkadaşlar üç numaradan kalenin, şatonun kapısı çıktı.
Bekle.
Bakın.
Bana döndü.
Şöyle Elif'e döndürdük. Elsa ve Anna şatoya giriş yapıyorlar. Elif ne yapıyorsun? Görmüyorum ellerinden bir şey.
İlk önce bir dakika. Elsa girsin.
Elsa giriyor. Elif orada oynasın.
Girmedi.
Tamam.
Girmedi.
Bakın burada da bir Kristoff çıktı. Oo, elinde de kazması var. Oo, çok güzel.
Şöyle.
Bakın o da şuradaydı. Böyle kapıyı yapıyoruz.
Elsa da geçti. Kapıyı kapatsın.
Bakın böyle kapı açılıp kapanıyor. Bunu böyle hareket ettirdiğinizde kapı açılıyor. Şatonun kapıları. Çok güzel. Daha biraz parçalarımız var. Tamamlayalım. Dört numaraya geçelim. Şu detaylara bakar mısınız?
Çok güzel.
Bakın buraya böyle resimler. Burası arka tarafı olacak. Nasıl bunun arkası? Böyle arka tarafı. İç kısmı yani. Çok güzel olmadı mı? O zaman şimdi kaça geçiyoruz Elif?
Kaç?
Ne?
Dört. Dörde geçelim arkadaşlar. İşte dört burada. Elif dördü açsın bakalım. Burada dursunlar. Burada şimdi arkadaşlar dört de aynı kitaptaydı zaten. Bakın şöyle bitirdik biz burayı. İşte dörde geçtik.
Bunu atayım yere.
Bu herhalde şey kıza. Evet. Kristoff'un kızağıyla başlayacağız. Evet, evet, evet. Gelse yine malzemelerimiz. Oo, dörtte bayağı bir malzeme varmış ha.
Anne şunu.
Evet, onu da açacağız. O zaman şimdi hadi bakalım başlayalım biraz.
Adam adam yapsak senle. Oyunlar oynasak. Sanki gittin. Uzak ülke ona ola bu ne istiyor musun?
Kristoff. Kristoff ve kızı. İşte arkadaşlar yaptık. Bakın kristal taşıyor.
Arkasında kristal var.
Evet, arkasında kristal var. Kızağını yaptık arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimalle çatıya yapacağız.
Arkadaşlar burada sancım.
Aynen. Buradan bunu görünce anladık ki sanırım biz bugün şimdi bunda çatısını yapacağız.
Sonra bu tarafı yapacağız herhalde.
Evet. Arkadaşlar biz bayağı ilerledik bu arada. Bakın şu yanları yaptık. Şuraları yani. Şu an arkası dönük tabii bunun. Bakın şöyle önünü de döndüreyim size. Bakın kalenin kapısı. Şöyle arkalarını döndürelim şunun da.
Anne.
Böyle buzlu buzlu camlar. Elif de buradaki çerçeve. Ay şuna bakın, Elsa ile Anna'nın çerçevesi küçüklükleri. Onu da arkadaşlar şöyle. Bakın şurada müzik yeri vardı. O da şu boşluğa olacak. Evet Elif onu yerleştirebilirsin. İşte harika gidiyoruz. Bakalım devam mı? Daha parçalarımız var. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Bunu bitirince diğer pakete geçeceğiz. Oh my god. Arkadaşlar biz çok ilerledik. Bir şey söyleyeceğim. Birleştirdik. Bu arada ben bu en yukarı dedik ya arkadaşlar. Şunu o, o değilmiş. Hemen size şöyle gösteriyorum. Lütfen şatomuzun kapısı açılsın. Bakın buradaki ışıkmış o. Arkadaşlar şöyle arkasını döndürüyorum. Bu iki parçayı da birleştirdik bu arada. Şöyle yatak odasıyla. Ay bir dakika çekemedim. Bir dakika anneciğim. Bakın. Şunu da şuradan alalım. Bu Elsa'nın elindeki.
Yatak odası.
Bakın şuymuş arkadaşlar ışık. Biz bunun e, şatonun kulesi zannettik. Demek ki o diğer parçalarda.
Yattı. Elsa yattı.
Ah, Elsa'nın uykusu geldi, yattı. <laughs> Burada onun böyle sihirli küresi kristali var. Bakın burada çerçevesi, müzik notaları, biliyorsunuz şarkı söylemeyi çok seviyor. Burada da böyle.
Let it go, let it go.
Uhuhu. Evet Elif de söylüyor.
I
<laughs> Elif de harika söylüyor arkadaşlar.
Let it go, let it go.
Mariko. O zaman arkadaşlar şimdi beş ve altıncıya geçiyoruz ve bitiriyoruz.
İşte arkadaşlar beşi getirdik. beşin kitapçığı değişti biliyorsunuz. Diğerde iki, üç, dörttür. Ve beşinci Elif açsın. Ben de şöyle bir bakayım bakalım nereden başlıyoruz. Ay geyik çıkacak Elif buradan. <laughs> Bebek geyik.
Anne, Olaf nerede?
Bakın şu. Olaf'ı altıncıya koymuşlar ya.
Altın.
Biz en çok Olaf'ı merak ediyorduk. Olaf altıncıya gitmiş ama olsun arkadaşlar. Yine de Olaf'ı da hemen sabırsızlıkla bekleyeceğiz. Bakın. Uuu, yine bir sürü şeyler çıktı.
Geyik, geyik, geyik.
İnanmıyorum. Bu ne?
Anne.
Elif geyik de çıktı. Ay çok güzel durmuyormuş. Şöyle bir bakasım geldi arkadaşlar. Geyik çıktı. Hemen bunu da buraya boşaltıyoruz ve devam ediyoruz.
Nasıl oturacak?
Anneciğim o bebek geyik. Bebek geyiği oturur mu hiç? Oturmayacak tabii ki de.
E ama burası var.
Ona yük mesela bir şey falan koyabilir. Kristal koyabilir. Bebek geyiği oturmayacak anne. Bebek geyik bak böyle önden önden gidiyor. Şöyle küçükleri de yaptık da arkadaşlar burada havuç çıktı. E bunun burnu havuç. Bir şey söyleyeceğim, yoksa Olaf burada mı acaba? Ama hayır, Olaf burada değil. Allah Allah, bu havuç ne ya? Neyse bakalım bir başlayalım arkadaşlar. Zaten ilerlediğimizde bu Elif şu bebeğe bakabilir miyim? Bak bebeğin şurada arkadaşlar parçası var bebek geyiğin. Onu şöyle takalım.
Lan çok çok.
Bak. Ay <laughs> çok tatlı. Annem onun ha, takılıymış boynuzları, tamam.
Olaf nerede?
Hadi bakalım. Annem Olaf burada değil bence, diğerinde.
Ama bak kafasını takma şey de var. Bu ne?
Ama o başka bir şey bence.
Bu ne?
Bakacağız bakalım, bilmiyorum.
Olaf.
Ne oldu kız?
Ben Olaf istiyorum.
Olaf mı istiyorsun? <laughs> Elif Olaf istiyorsun da ne yapayım? Beşten bu çıktı arkadaşlar. Beşten ne çıkmış biliyor musunuz? Şunun. Ay neye bastım? Diğer tarafını yapacağız arkadaşlar. Bu tarafı yapacağız. Ee, altıncıda da sanırım balkon ve tepe.
Olaf. Olaf.
Ondan sonra bitecek. Olaf Olaf diyor Elif.
Olaf.
Olaf altıncıdan çıkacak. Ben ne yapayım ya? Ben burada bunu yapmaya çalışıyorum. Bakın aynısını yapıyorum birincidekinin.
Ama Aa, kafası çıktı.
Kimin?
<laughs>
<laughs> Kristoff'un kafası çıkmış. Ta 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 ta. Arkadaşlar.
Altıncıda Olaf.
Ay Olaf. <laughs> Arkadaşlar Elif hep Olaf istiyor. Ya şuraya bakın siz. Boş verin oğlumu. Bir tek balkonla yukarı kaldı.
Olaf.
Arkadaşlar hepsi tamamlandı ya. Şöyle bakın hemen kapımızı açalım.
Olaf istiyorum. Olaf.
Uh-oh.
Olaf.
Hemen şöyle arkasını da döndürelim. Şöyle.
Olaf. Olaf.
Şimdi arkadaşlar şurayı da göstereceğim size.
Olaf. Olaf'tan ağzım çıkıyor Olaf.
Wow.
Olaf.
Bakın burada kasanın içinde bu Olaf'ın şeyi değilmiş.
Olaf'tan ağzım çıkıyor Olaf.
Burnu değilmiş. Havuçmuş. Orada da böyle suyun içinde yüzülmesi için bakın böyle patenler var. Burada ne var? Anna'nın yatağı. Bakın Anna'nın yatağı var ama arkadaşlar şimdi biz şöyle yaptık bakın.
Anne bir beni gösterir misin?
Bu e, Elsa'nın fotoğrafı. Bu Anna'nın fotoğrafı.
Anne.
Yanlış yapmışız.
Bir geyiği göster.
Onları değiştireceğiz arkadaşlar.
Bir geyiği göster.
Bu diğer tarafta, o da bu tarafta olacak.
Bir geyiği göster.
Geyiği de gösteriyorum.
Göremiyor. Ay geyik havucun sapını yiyor. <laughs> Onları düzelteceğiz ve altıya geçeceğiz.
Oğlum istiyorum.
Burada bir tezahürat var.
Oğlum istiyorum.
Ne tezahüratı bu?
Oğlum istiyorum.
Olaf istiyorsan. Olaf işte burada ve son paketimizde arkadaşlar. Buradan da Olaf çıkacak. Elsa'nın balkonu çıkacak. İşte şöyle kuleyi tamamlayacağız bakın burada.
Açın.
Ve Karlar Ülkesi şatomuz hazır olacak. Bunları değiştirdik. Bakın bu sağ taraf Elsa'nın odası, yatak odası. Burada ona ait her şey. Bu tarafta Anna'nın odası. O yüzden resimlerin yerini ben yanlış koymuşum. Onu düzelttik. Bu taraftaki her şey de Anna'nın arkadaşlar. Hemen Elif de açıyor. Bu arada ben de altıncı kitapçıyı aldım. Bakın burada Olaf'ın işareti var.
Aa, oğlum.
Sevimli bir Olaf gelsin. Ay Elif de şu Olaf'ına bir kavuşsun artık yahu. Dök bakalım anneciğim. Ay yavaş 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 yavaş.
Ay biraz şey.
Yavaş dökelim şöyle.
Aa, içinde bir şey kalmış bir dakika.
Sakın kalmasın, her şeyi al. İyice baktın mı paketin içine? Eksik parça olmasın, kontrol et. Şu küçüğü de açalım arkadaşlar. Bakın Elif'in Olaf'ı nerede? Olaf'ı yapsın da bir görün. Bakın burada bir Olafçık. Yok yok ben yapmayacağım, merak etme, tamam. Hadi Elif yapsın, ben de açayım. Ay nerede bu Olaf? Bir dakika göremiyorum. <laughs> Çok güzel olmuş. Olaf.
Eğiyorum, eğiyorum.
Eriyorsun, o kadar sıcak ki zaten bu havada sen erirsin Olaf'cığım. Gel bakalım böyle. İşte Olaf da burada arkadaşlar, çok güzel değil mi? Elif sonunda kavuştu mu Olaf'ına?
Evet.
Evet, burada şimdi hemen şu yukarıları tamamlayalım arkadaşlar ve bitirelim. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın kapı kısmı oldu gibi. Yani bayağı bir ilerledik şurası. Şimdi şu kısmı yapacağım, şöyle cam kısmını.
Kim ya?
Elif bitmedi de yani Elif de bana yardım edecekti. Başta bir yardım etti, sonra yani ne kadar az yardım, ne kadar az yardım. Hadi devam edelim bakalım.
Bir dakika. Ne?
Arkadaşlar işte bitti. Şöyle şimdi size son halini göstereceğim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sürü Lego ee, oyunları, oyuncakları yapıp çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.